Bir falan oluyor yani anca. Lan beni banlayın alo, ban atın bana alo. Bana ban atsana admin amına koyayım. Ağlama oyun değiş, oyun değiş ne olur kapat artık AQ. Lan mod yok mu beni banlayın. Abi bir şey deniyordum başarılı oldum. İyi bok yedin. Neye başarılı oldu şimdi? Ne oldu şimdi bunu yaptın? Helal olsun ama adam denemiş olmuş sonuçta onu da söyleyelim yani. Alp buradaysan anan. Abi yayına çıkmak için yaptım. Giden bir abonelik olsun. Arkadaşıma söyledim. Bizi eğlendirdiğin için tekrar sana sonsuz ama sonsuz teşekkür ediyorum. Kralsınız lan siz. <laughs> Ya oğlum bu ne bu ne bu niye ya niye ya? Allah Allah.
İyi. Öncesinde şey yazmış. İzleyin beyler nasıl yayına çıkıyorum şimdi.
<laughs> Harbiden amına koyayım.
Yayıncı vermiş amına koyayım.
Harbiden.
Hadi adam çıktı. Adam çıktı abi.
Oğlum.
Adam hesaplamış sonra ban yemiş oldu.
Bu adam çete lazım aga yazıyorum bak bunu.
Bu adam cidden harbiden lazım arkadaşlar.
Bu adam çete lazım aga bu. İyi GTA RP Elraenn hadi oç hadi amık. Niye yazdığımı hatırlamıyorum ama bir daha yapmayacağım yemin edebilirim.
Ne alaka?
Seviliyorsun bu arada yazdıklarımı görünce utandım özür dilerim. Büyük ihtimal RP izleyicisi değil mi?
Adam hiçbir şey yazmamış. Çok iyi. Ziya, yayıncı, Bloom, EDRP.
Yarrak yayın rakun yazmışsın önce. <laughs> Ali ananı sikerim sen ne
<laughs> Oğlum adam hadi oç yazmış amına koyayım.
Hayır öyle bir fotoğraf vardı ya.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. O geriye
Ananı sikim hatırladım. Aa! Of ya.
hatırlıyorsun değil mi fotoğrafı?
Hatırladım.
Abi eskiden yazmıştım galiba görünce de çok utandım kusura bakma 14 yapın. Ses GG diyenlerin anasını sikeyim. <laughs>
Ya niye?
Abi Allah için burada herhangi bir sebep göremiyorum.
Aa, burada herhangi bir sebep göremiyorum.
<laughs>
<laughs> Adamlar da ses GG yazıyor chatte anasını sikeyim.
Bu bir şey diyeceğim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu savunma ben LoL'den ban yedikten sonraki savunmamla aynı amına koyayım.
<laughs> Herhangi bir sebep göremiyorum.
Plato'nun savunmasından daha iyi amına koyayım.
Kes lan Enes malı.
Lan mal bu da kültürlü espriydi ha.
Gençler Enes Malı.
Sikerim ben abi.
Canlar bugün yayın yok.
Doğru konuş benimle.
<laughs>
31 delireceğim amık Kemal'i.
Canlar Enes bana sordu 14'ü dedim.
Yayın açacağız sıkılıyorum yalnızım evde. Yardım et bana ağlayacağım Makao. Kendine müzisyen ya senin amına korum çocuk Kemal sandım rozeti yüklenmedi sandım. Ha kendisine müzisyen etiketlemiş.
Yardım et hü. Enes abi ve Kemal abi veya moderatör abiler. Kendisine müzisyen diye bir orospu, tamam pardon, adamı Kemal sandım. O gün de kötü gündeydim, moralimi artırıyor diye Kemal'i hevesle bekliyordum. Ne olur affedin, pardon lütfen affedin.
Yayın kapalıyken ban yemiş.
Bir de aynen kapalıyken yani. Kendine BBL BBL ras hadi demiş, haydi İsviçre. Niye banlanmış arkadaş?
<laughs> Random'un içine.
Random, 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 random.
<laughs> Random'un içine.
Orospu yazmış random için. Aklıma bir şey geldi. Acaba moderatörler ne kadar dikkatli. Random atayım Kemal yazdım. Sonra nasıl oldu bilmiyorum. Oç yazmışım. <laughs> Yersen.
Nasıl oldu bilmiyorum ya.
<laughs> Yersen. Yani neymiş? Moderatörler dikkat ediyormuş. Bir maaş zamı patlamadı mı peki? Ne olursun açın Kemal Bey <laughs> demiş. Hayır, sen yalan söylemişsin bak. Burada net bir yalan var. Burada net bir yalan söz konusu.
Yalancısın sen abi.
Rıdvan Labada'yı reddet diyorum ama üzülerek. Çünkü chatte
İki hayırlı uğurlu olsun.
olabilirdi. İki hayırla. <laughs> Yani bir evetimiz var ama iki hayırla üzülerek uğurluyoruz. Bir de zammam demiş onu bir de o kesin var lan, bir
Bir sonraki <laughs> bana
Zam kanka direkt banlık amına koyayım.
de zam hatırla. <laughs> Bağış atan bana at, evde bağırarak okuyayım amık. Kemal para atmadan da izleyebilir miyiz? Verdim say. Ananı sikeyim Çağrı, ne oldu lan sana? Abi Çağrı
Hayır bu kanka şey olmuş olabilir.
Aa kanka bu genel sövmüş ama.
Bu tepki olarak olmuş olabilir mesela.
Aynen.
Hani Çağrı'ya değil de hani tepki olarak.
ya tamam da tepki olarak herkes aynı anda ananı sikeyim yazsa burada.
Çağrı ne oldu sana demiş.
Yani
He o ayrı. O ayrı ama ben burada Çağrı'ya sövdüğünü düşünmüyorum yani.
Ben de çağırıyorum.
ya olabilir ama yine de ananı sikeyim diye chatte böyle yazmış, anladın mı böyle?
Doğru.
Mesela düşünsene
O doğru baba. O doğru.
Rahat bir
yeni biri böyle yayını izliyor. Chatte böyle sürekli ananı sikeyim. Oha amık bilmem öyle geçiyor. Öyle olur mu? Yani ben belli bir yere kadar bir şey de demiyoruz belli şeylerde ama bu da o çok yani bence.
Yukarıya baksana. Bunun şeftaliyi yaracan. At bakayım.
Bunun şeftali yarışan at. Ne oldu lan orada? O bir şey. Kemal'in chat acayip diyorlardı, inanmıyordum. AQ diye gelip sonra benim chat'e dönüşmüş ya adam. <laughs> 14 yap, 14. Dur, buraya bakmıştık, buraya baktık. Şuraya F5 atınca oluyor mu? Enes Kov.
Evet.
E yalanını sikeyim. Niye olmadı?
F5'e bas çünkü tekrar siteye gidiyorsun.
<laughs>
He, düz F5 mi basayım? Öyle lan. <laughs> Juros küstü bu arada. Kalkışı götü ondan. Kaldırın çabuk mu?
Ne kaldırın çabuk mu?
Oğlum sen ne zaman yemişsin? Opi Bey'den yemişsin sen. 2018'de yemiş adam.
Ta ne zaman? Ali direkt seni sikeyim. <laughs>
Ha kanka.
Ya mesela bak.
Bu büyük ihtimalle yan hesap <laughs> yan hesapla gelmiş, banını açmadığı için buradan bir de direkt seni sikeyim yazmış.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Yeni ban da değil yani. Espriden sonra yapılmış bir ban değil.
Aynen aynen, espriden önce çünkü bunu düşünmüşüz, bu adam direkt senin şahsına sövmüş bir de, anladın mı? Kemal'cim Ali gecenin bir vakti seni beni chat'i rage'ledi, dayanamadım.
Kemal'cim diye başlamış.
<laughs> Ufak tefek gözü <laughs> bak bir de diyor ki ufak tefek gözüme kestirdim.
Kemal.
<laughs>
<laughs>
Bana kaldır Ali'yi mektebe yollayacağım söz. Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe Ali'yi mektepte eğlendirsene zıbap ış şakamatik oldum <laughs> haypa selam.
<laughs>
Karar sende Ali. Bunun kararı ne sende?
Ya ne karar sen? Mal mısın kanka sen?
Ben ne bileyim oğlum, ben sende diyorum, bir şey demedim ki.
Sen niye Zabu mafya dönüştü lan? Ada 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 diyor ya.
<laughs> Bla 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 bla. Reddediyorum.
Zabu Mali.
Orospu Ali.
Berkcan yayının anasını siktin ha. Evet dedim. <laughs>
<laughs>
Evet.
Yok canım, bunu biz uydurduk zaten amına koyayım. Banlan diye bunu biz yazdık buraya.
Kabul ediyorum.
Ve kabul ettin yani, helal olsun. Bunu 14 gün verin, çocuk kabul etti bunu. Ag. Herkes yazıyordu, ben de yazdım, pardon. He, bu da takım bilmem neyi.
Fanatiklik.
Orospu çocuğu. Bu ne? Bu da mı fanatiklik?
Kanka bu bir şey diyeceğim. Direkt sana söylememiş mi?
Doğa banlamış. Sonra bir de 2VSD banlamış. Reis ben oyuna küfür ettim, yanlış anlaşıldı. Lütfen kusura bakma. Ulan oyuna nasıl
Kanka direkt sana söylememiş şimdi adam öyle olsa dahi.
14 yap. Ali ananı sikim. <laughs>
Şansına küfür yok abi. Şimdi
Abi Ali abi size oyun oynarken kesin anama küfür edecek dedi. Ben de dayanamadım kendisine dedim. Ban yedim, arkadaşım da küfür etmişti, ona ban atmadınız diye sinirlendim. Abi bokunu yiyeyim, banımı aç lütfen, kusura bakma.
Arkadaşının nickini söyle, onu da banlayalım.
Aynen, onu da banlayalım arada, söyle onu.
Yok.
Ali kabul etmiyor arkadaşlar. Ali'ye onları reddediyorum. 154 gün 14 saat 27 dakika 57 saniye sonra TYT. He, o da takım şeyi yapmış. Allah hadi.
O konudan o konuya nasıl geçti lan amına koyayım ya.
Ben de anlamıyorum ki saniye dakikalar içinde nereden nereye gidiyorlar ya. Emre abi yayın aç, ananı sikeyim yazsam kimse görmez. Yayın başında yazdım görmezsiniz diye gördüler. Buradan Enes'i tebrik ediyorum, harikasın. <laughs>
Götten
<laughs> Ben
Yalnız
Eray abi yakaladı.
atmamışım ya bir de bana.
Doğa yakalamış seni Doğa. CSGO'nun ananızı sikik chat, ben yatıyorum, bir Forza sokturmadınız be Kemal abi.
<laughs>
Sinirlendim amına koyayım.
Dayı. Yukarıda şey amına kodumun aboneleri aç gözlük yapmayın, ihtiyacım var.
Chat karar versin. Chat karar versin bence.
Chat özür dilerim sizden, geceydi galiba bunu yazdım.
Chat karar versin.
Bak chat'e sesleniyor, buna chat karar verecek. Zaman uykudan uyanmıştım, özür dilerim. Zaten sub olacak para da yok. Sen de açık chat'e almıyorsun. Sadece yanda durdun. Eray seni seviyorum, öpüyorum kuzi demiş. Chat aç diyor. Buna chat karar verecek aga. Chat'e laf gelmiş.
Ya bence bu arada açmayalım çünkü çocuk iki tane daha bana yemiş yani üstte.
Chat aç diyor.
Baksana bir üstte.
Önceden ban yemiş. Yayına geç pezevenk demiş bir kere.
Aynen. Bir de ben şey gösterip time out atmışım yani banını kaldırıp.
Ama chat aç diyor şu anki bandan. Ben bunu açıyorum aga. KemGG mi? Dur değiştiriyorum bekle. E hadi oyuna da geçecek.
Aga yol artık kendi.
Aga! Aga!
Hayır hayır Kemal şu an geçme. Dur dur LoL'deyim şu an değil.
Ya senin ananı sikeyim Eray. Yine mi girdin?
Orospu sabah. Amına koydum 3,5 saattir yayın yapıyorsun.
Dur şu an geçme diyor ya.
Bir de bana laf atıyor amına koyayım.
Tamam oğlum ne güzel yayıyoruz işte bir yandan.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Lan yayıyorsun da.
Kemal ben senin yayın bildirimlerini kapamışım. Gittim içeride oturuyordum ben yayında olduğunu bilmeden amına koyayım.
Onu açın oğlum, onu açın lan. Arkadaşlar bak sizlerde de o kapalıdır, onu açın. Sonra yayın gelmedi falan diyorsunuz. Onu yayın... Lan bir yayın bildirim uygulaması yapsak ya.
Aa, tabii.
Allah Allah ya. Aa!
Neden aklına geldi ya?
Nasıl düşündün bunu orospu çocuğu?
Orospu evladı.
Aa.
Galeyana gelmişim, kaç kere donate attım kardeşim, ağzımdan kaçıvermiş ama olan benim param oldu. Yap 14 14 14 orospu çocuğu. Abi orospu çocuğu yazmışım ama sen de kesin bir orospu çocukluğu yapmışsındır.
<laughs>
Mecaz anlamda abi koşarı seni seviyorum.
Herkese mesajımı özür dilerim, hiç hatırlamıyorum yazdığımı, affedin lütfen. Önce Özge Hanım'dan sonra Kemal'den ve bütün modlardan özür dilerim. Almanya'dan selamlar. Özge logout please demişsin de ondan yememişsin sen. Ayrı bir şeyden 6'da yemişsin.
Aynen.
6.25'te yemişsin sabah.
10 Mart'ta atmışım hatırlamıyorum.
Ne oldu da ne oldu da aynen. Oğlum bunları açıklama yazın bak şimdi buna.
Yoksa sen kişisel ban mı atmaya başladın lan Enes?
Yes.
Dudu Peri abonemizmiş. Orospu Cinox yazmış. Kemal abi Orospu Cinox diye banlandım ya. Juros söylesin şu an.
Ha?
Açılıyor mu açılmıyor mu orospu demiş sana.
Açılsın ya.
FIFA da götünü parmaklıyor amına koyayım. Ne yapıyorsun şu an?
Açılsın mı?
Açılsın ya.
Haklı çünkü.
Ya Mafi.
Ah. <laughs>
<laughs>
Ananı sikerim sen ha.
Hey! Vurmayın birbirinize ya.
Sikeyim ben ana.
Tamam bir dakika buralara bakmıştık.
Ataşehir buradan 2 saat.
Ya şunu reddet.
<laughs>
Dinlesene abi Jojo. <laughs>
Senin ben o tipini sikeyim. Chatten birine sövmüştüm Kemal'cim. Modlar açılmamış. Saplamış, açarsan sevinirim. Teşekkürler biliyorum ama ırkçılık var ama ne yapayım İsmail abi aga be demiş. Baba ırkçılık herhangi bir şekilde kabul etmediğimiz bir ban türüdür. Hatta ve hatta unban all yaptığımızda bile belli başlı şeyleri yeniden banlıyorlar. Belli başlı isimleri. O yüzden herhangi bir şekilde onlara yazmayın yani direkt. Öyle ağız alışkanlığı bilmem ne gibi arkadaş arasında oluyor ama ırkçılık kabul edilemiyor. Abi aslında çok fazla sohbete yazı yazmam. Maçtan sonra yayın açmıştın. Arkadaşımla izliyorduk. Buradan duyuyorsa Erdinç'in anasını sikeyim. Onun yüzünden bay... <laughs>
<laughs>
Bu arada Kemal normalde
Ya oğlum bir daha sövmüşsün. Bir daha bir daha. Allah Allah.
<chuckles> bu arada ban yemez. O gün sen de uyarmıştın. Chat'te böyle şeyler yazanları direkt banlayın demiştin. O yine şey olmuştu.
Anladım. Forza SG götünü sikim Kemal. Abi ne kıymetli götün varmış. Yani bir kere sikseydim.
<laughs>
<laughs>
Haklı. Ne var ya, bir götün hesabını mı yapıyorlar?
Tövbe yarabbim ya.
Şimdi onun hesabını mı
Adam.
Harbiden bir götün hesabını yapıyorsan sen de izleyicilerine.
Oğlum chatten götürür mü esirgiyorsun sen bunu?
Kemal param ver anan sikerim 5 dolarımı ver miza içerir. Ya bu miza içerir ne bu ya? Banlayın lan beni, banlasana beni.
Kemal. Kemal annemin kartına abone oldum ve artı 2080 kartı yani sen benim de sikişir misin?
Tövbe yarabbim ya. Öç abi kaç sen yaptım sadece 24 saat ne zaman diye sormak için kurtuluş yok için küçük bir bedel chat. <laughs>
<laughs> Oha şimdi ban yemiş.
Adam şimdi ban yiyip 24 saati sormak için bedel ödemiş chatle birlikte. <laughs>
Kendini feda etmiş amına koyayım.
Bak ben chat bak Discord'a gelmişim.
Yakında.
Discord'a gelmişim. Selamünaleyküm demişim. Oç yazmış, aptal yazmış. Hoş geldin malını yazmış.
Yapmayın ya. Bak böyle yapmayın ama. Bunu aynen şu an bak Ali'ye gösterdin amına koyayım olayını. Al. Ali affediyor mu affetmiyor mu söyle.
Bir Allah'ın kulu da ona hiçbir şey dememiş ya o chatte botlardan.
<laughs> 600 saniye yemiş şimdi.
Yani size <laughs>
Bu çocuğun.
Ya Caitlyn.
Aha.
Aha başladı amına koyayım. <laughs>
<laughs> Ya bu çocuk gerçekten mal amına koyayım. <laughs>
Ya hayır.
Orospu işi geliştirdi şu an. Türkiye çevirdi olayı, anladın mı artık yani?
Ne?
<laughs> Aman oğlan diyor.
<laughs> Çekme bizi ammoğlu.
Benim böyle bir arkadaşım varken.
Çekme bizi ammoğlu.
Admin de deli amına koyayım ya.
Ya yani böyle bir arkadaşım var, ben ne diyeyim ne yapayım?
<laughs>
Oros bak.
Götünün üstüne koyuyorum böyle.
Bak baba şimdi bak. Yeni abonelerden birisi. Bak şimdi. Bak. Doktor Kemal yo yap yap. Orospu kuzi. Orospu kuzi. Milf. AFC AFC Alex. Enes zaten şu an meşgul. Kemal amını sikeyim. Ulan Kemal yaptık bir hata, affet be abim.
Biz banlamış bizi.
Abim.
30 dakika olmuş ya.
Abim affet abim.
Ya bunu bilerek oğlum açıyorum. <laughs> Açmıyorum bir daha ama. <laughs> Allah, abonelik de yandan. <laughs> Adam espri uğruna hesap verdi. Gerçek komedi bu oldu. Şimdi yazabilirsiniz. Mizah içerir. Bir dakika kardeşim. Mizah içerir. <laughs>
Ya parantez olması gerekiyor şöyle.
Pardon. <laughs> Jurox küstü bu arada. Kalkışı kötü ondan kaldırın çabuk. Ha, bunu okumuştuk daha.
Kaldırın çabuk ya. Kaldırın çabuk yazmış.
Kaldırın çabuk ne amını. Olaya bak AQ. Korktum AQ. Özge'nin laneti. Abi yanlış anlaşılma var. Özge ablaya kötü bir şey demedim. Ne olur kaldırın. Yok Özge'den yememişsin bu bana. O zaman 120 saniye bir şey olmuş. Ama bakmadılar. Ali ve Mafya'ya da yazdım ama bakmadılar ne oldu?
Enes niye bu adam banladın lan sınırsız?
Hayır bu yine ayrı bir gün bir şey yapmış bak 6.13'te. Bak 6.12 6.13 aynen o gün bir şey olmuş bak.
Bu aynı gün hatırlıyorum.
6.12 vardı az önce.
O
Bir host kesin.
senin dediğin bir olayla alakalı Kemal abi. Ondan banlandım.
Belki başka bir chatten
He ben mi söyledim?
Evet.
O zaman başka chatte bir şey yaptı. Onu gördüm. Doğru mu? Niye söylemiyorsun lan?
ya da Enes'le kavga etti Discord'da.
<laughs> Yo öyle bir şeyden ya.
Enes de geldi bayağı gel amına koyayım.
Yok lan öyle bir şey yaptı bir şeyden. Öyle bir istekte bulunmaz Enes bana.
Ben şaka yapıyorum.
Kemal benim LoL maçı bitti.
Hı?
Hadi geçelim oyun.
Anasını sikeyim.
Phasmophobia mi?
Oğlum biz ne oynuyoruz bu arada?
Sen Urf mu? Sen Urf mu girdin Eray?
Raft.
Ya
Ne yapmıyor?
Lan kuzu uyudu mu?
amına koyayım.
Kuzu uyudu mu?
Yok yok, kuzu beni.
Kızım beni, kızım beni.
Kuzey kare burada sen ya.
Uyumadım, buradayım burada.
Tamam
Ya nereye gitmişsin kuzu?
buraya bakmaya devam edeceğim bu arada.
Buradayım işte ibne.
Modlar siz arada bir bakın ama ben yayınlarda böyle bakmaya devam edeceğim.
Kanka rafta yeni güncelleme mi geldi?
Evet.
Biz raft'a girip büyük ihtimal uyuyakalacağız oyunda.
Ne geldi amına koyayım?
Ben öyle.